Ne açtın lan? Ne hilesi açtın? Çabuk söyle.
Siktir git oğlum, ne hilesi amına koyayım ya. Gördün mü?
Neyi bekledin lan orada ya?
Sp- spreyi kesmedim hiç. Şey ya, şu masanın orada karışıktı, onu düzeltiyordum.
Mesela burada bir enteresanlık var. Cross'u kafana getirip tek tek sıkıyorum ya. O tek tek sıkmayı hızlı algılıyor, gitmiyor o yüzden. Bak böyle çok yavaş sıkmam lazım.
Kanka gerçekten neyse ıs. Dur bakayım biraz daha vurayım da elim ısınsın. İlk maç gerçekten elim buz gibi. Bak gördün mü, sprey şimdi oturmaya başladı. Amına koyayım. Gördün mü kardeşim?
Neyi bekliyorsun oğlum? Isın- Isınmada neyi bekliyorsun amına koyayım?
<laughs> Ben niye bu kadar toksik bir insanım ya? Isınmada bile bir piçlik peşindeyim. Neyse freeze time ayarlıyorum. Ve warm up'ı bitiriyorum. Hadi bakalım.
Amına koyayım adam arıyoruz ya. beş saat bekliyor.
Kim bekliyor oğlum? Çıktım ve siktim. <laughs> Şimdi spam kill var. Şimdi hadi ve karşı gel, yukarı çık, yukarı çık. Yukarı çık kanka o kutunun oraya ve tam burada V S atalım.
Neyi yukarı çıkayım oğlum? Çıksana oradan.
Tam burada V S atalım.
İyi.
Ne bileyim şekil olsun diye. Yedin mi lan hiç? Taradım öyle boş.
Oğlum mermi bitmiş. doksan üç ne amına koyayım?
<laughs> Sen kaç? Ben sana ilk taradığımda vurdum mu?
Birin, birinde vurmadın.
Yeah. Ya kardeşim elim ısındı mı bu işi? Valo oynamaya benzemez. Sikerim. Gördün mü bak sprey atarak vuruyorum. Hani nerede kardeşim senin one tap'in? Ha, burst'lerin nerede ya?
Ulan bekle amına koyayım. Ne abi üç el aldın amına koyayım. Ben şimdi siktim on ikiye üç görürsün.
<laughs> Evet evet tabi. <coughs>
Bak yalana bak az. Çok iyiymiş. Güzel.
Yalan mı kanka? Ha öyle mi olmuş? Bilmem öyle mi? Oğlum aim'ime çıkamayacaksın, aim'ime var ya seni siktim amına koyayım. Neyse arada olur öyle.
Aynen.
Oğlum bir şeyde verelim ya, ne olacak bir roundda verelim.
<clears throat> Ya he he.
Sonuç ne? on altıya bir.
Hı hı.
Aynen.
Mutlu olmak lazım sonuçta.
Efendim anlayamadım.
Bak şu atma şansın yok amına koyayım.
Kafanda bir şey kalmış. <laughs> Ha, işte buna aim derim.
Ne açtın lan? Ne hilesi açtın? Çabuk söyle.
Siktir git oğlum, ne hilesi amına koyayım ya.
Oğlum daha piklemeden vuruyorsun.
Umut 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 hemen kanka hemen ağlamaya başlıyorsun.
Senin öyle vurma şansın var.
Kanka diğer taraftan hani gösterdin ya kafanı. Oraya eğim koydum. Yani sen cahil birisi değilsin ama bunları anlaman gerekiyor.
Kanka daha çıkmadım amına koyayım. Nereye aim koyuyorsun?
Neredesin? Neredesin lan amına koyayım? Ha dur, sesini aldım şimdi. Aynen kanka, aim lock açtım. Ez global. Nasıl, iyi mi?
Maçta böyle vuramazsan siktim götünü.
<laughs> Yonna alo. H S mi yedin kanka? Ama ne oynuyorum be.
S geldi. Nereden geldiyse amına koyayım.
Kanka orada koşuyordun at gibi, vuramadım arkan dönük. Önün dönünce vur. Amına korktum ha. Sola bakıyordum, sağdan çıktı. Neyse. on altıya iki bitecek demek. Allah. Oğlum duvardan geçmiyor mu lan mermi sana?
Oğlum nasıl geçmiyor bu?
Amına koyayım. Neyse on altıya üç. Gördüm kanka, sprey tak diye kafaya amına koyayım. Dur biraz da Deagle'la vurayım seni. Vurayım mı? Sen keleş oyna moruk, sıkıntı yok.
Ya bir git amına koyayım.
Has siktir.
Ha, vurdun mu?
Ya, ya amına koyayım, dokuz dört yeniliyorsun hala şekil peşindesin kardeşim ya.
<clears throat> Ya bir git amına koyayım ya. Bala göte vurdun amına koyayım. Bir şey demedik. Tamam yen. Bu maçı da yen amına koyayım. Ne yap?
Has siktir. Bu biraz zorlu olacak gibi.
Şu oynayıştan bile belli amına koyayım kimin daha iyi olduğu.
Ya. Ha. Ya buna pis Deagle derler koçum. Amına koyayım. <laughs> Üç kere sen vurdun, bir kere ben vurdum Deagle'la. Benim havaya bak. Kardeşim bu alemde işini yapan değil şov yapan kazanır. Deagle devam mı?
Fark etmez bana.
Bu XANTARES pick değil miydi? Adam.
Bekleme amına koyayım. Bir V S atıp çıkacağız zaten. Bir saat neyi bekliyorsun orada ya?
Kanka niye tilt oluyorsun ki? Bak sen az önce beni siktin, ben tilt oldum mu?
Tilt olacak bir şey yok. beş saat kutu şöyle bek. Ben de bekleyeyim bu zaman. iki dakika amına koyayım böyle burada. Geçemezsin karşıya zaten. Böyle mi yapalım amına koyayım?
Of. Kapı arkası bir de ya. Aim'im ısındı kanka, bu maç ben otuz vururum ya. Hmm. Taco çıktı mı lan oyundan? Yok, oynuyor. Hilesin kardeşim. Net hile ya. Net hile.
<laughs> Aynen kanka, net hile amına
Neyse şu maçı ben bir koparayım artık. Aa, artık olmadı. Bu işin rengi değişmeye başladı. Bu ne lan? Aim lock yoksa tüm aim, aim lock yoksa tüm dünya alem beni kardeşim.
koyayım. Götün genişledi o zaman.
Seni göt.
Yemiyor mu amına koydum kutusundan ya? Öl artık. Ya seksen dört ne kanka? Siktir git kapat oyunu ya.
<laughs> Aa.
Dur ölmemek için verdiğin çabayı herhangi bir şeye verseydin hayatta başarılıydın amına koyayım.
Sana sana maç yok ulan. Sana maç yok.
Ya siktir git amına koyayım. Böyle köpek gibi işte savunma yaparsın.
<laughs> Ya işte böyle alırım kardeşim bu maçı.
Ee, bok aldın amına koyayım. Siktir git.
<laughs> Umut. Gerçeği söyleyeyim mi kanka?
otuz round geri, geri çevirdim amına koyayım.
<laughs> Voley kaçtı.
Konsoldan voley açtım ben.
Volek mi açtı?
Ee, YouTube'a atacağım. <laughs> Bilerek vurmuyordum kanka.
Helal kanka.
O hani ilk vuruşları <laughs> diyor işte volek.
Dedim oğlum ben zaten belliydi amına koyayım onlar.
O prefire nasıl da hiç alakasız. Aga, aga kanka güzel oldu ha. YouTube'a atılır bu.
Volek'te bile yenemedin amına koyayım.
Kanka bilerek yenmedim bu arada.
Neyse Tako'yu çağır artık hadi. Tam.